Evet, sezonun açılış maçında Trabzon'dasınız. Şu anda Papara Park'tasınız. Neler hissediyorsunuz?
Ya güzel, ilk hissimiz bakalım nasıl maç olacak. Biz yurt dışında yaşıyoruz. Her sezon bir maça gelip burada bakıyoruz işte ilk maça. İnşallah iyi geçer. Ne bilelim. Geçen sene baktık hiç Avrupa maçına baktık memnun olmadık yani. Hiç iyi oyuncu yok. Yani kaliteli.
Bu sene memnun musunuz transferlerden?
Bakacağız işte şimdi daha ne Onuachu tek var da başka transfer var mı fazla? Fazla bir şey görünmüyor.
Maç için geldim. Maçı çok seviyorum. Evde de takip ediyorum. İnşallah yeneriz.
Skor tahmininizi alabilir miyiz?
2-0 yeneceğiz.
Hayırlısı olsun diyelim bakalım. Bu valla merak edişindeyim. Trabzonspor inşallah bu sene iyi şeyler yapar. İnşallah. Kızlarımla falan konuşmuştuk da. İçimden geçen sonucu söylemeyeceğim ama inşallah galip geliriz ya. Ama 6-0 olsun bizim olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Vallahi bugün gerçekten heyecanlıyız ama yani şöyle Trabzonspor istediğimiz transferleri yapmadı açıkçası. Orta sahaya alması gereken iki tane adam var bence. 8 numara, 10 numara veya 6 numarada oynayacak bir transfer yapması gerekiyordu. Onlar olsaydı çok daha heyecanlı, istekli bir şekilde buraya gelirdik. Ona rağmen yine Trabzonspor'u hiçbir zaman yalnız bırakmadık, bırakmayacağız. Geldik, takımımızı destekliyoruz. Bir de bu akşam biraz etkinlik var. İşte yeni ışıklandırma, onların etkisiyle bu akşam yani 40 bin kişi olur diye düşünüyorum. Ve maçı da alacağız 3-1.
3-1.
Ne olursa olsun ben alacağımıza inanıyorum. Bu akşam Real Madrid gelsin bizi yenemez burada. <laughs>
Bugün buraya geldik. Uzaktan geldik buraya.
Nereden geldiniz?
Belçika'dan. Trabzonspor'a destek vermek için geldik. İlk maç zor geçer ama alacağız inşallah.
İlk defa geliyorum bu maça. Bir Trabzonspor'a bir maç bakmak için elimizi geleni yapmayı düşünüyoruz. Ama ben de babam gibi aynı düşünüyorum. Onuachu 2 atar. Belki bir Nwakaeme da olabilir. İnşallah alırız.
Evet, Trabzonspor'umuza öncelikli olarak başarılar diliyorum. Bu sene istediğimiz transferleri pek yapamadık. Yönetime güveniyoruz. Ekonomik olarak bizi düzeltti ama transferleri de biraz geçe bıraktık maalesef. Aynı orta sahayla maça çıkacağız. Fatih Tekke'ye güveniyoruz. İnşallah gençlere şans verir. Teşekkür ederim. 3-1 kazanacağımızı düşünüyorum. Nwakaeme inşallah maça darbeyi vuracak.
İlk öncelikle çok heyecanlıyız tabii ki hepimiz bu sene, çünkü çok farklı bir Trabzonspor bekliyor bütün taraftar. Tek temennimiz Trabzonspor'un bir bütün olup taraftarın bu seneki beklentilerini karşılamalarını istiyoruz. Çünkü gerçekten hepimizin beklentisi çok çok daha fazla öyle. Eğer oyuncular kendi içinde bir takım ve bütün olabilirse 2-0 arasında gidebilir ama orta sahamız biraz sıkıntılı olduğu için oradan açık vermezsek ve defanstan iyi kapatırsak 3-0'a doğru gidebilir.
İnşallah kazanacağız. Alacağız bu maçı.
Neler hissediyorsun ilk maç, sezonun ilk maçı?
İlk defa geliyoruz. <laughs> Bakmamız lazım. Nasıl olur? 3-0.
3-0 kazanacağız.
3-0 diyorum ben.
Nereden geliyorsunuz?
Viyana'dan. Avusturya. Evet. 61'i yazacağız buraya.
Evet, öncelikle hoş bulduk diyorum. Kırıkkale'den geliyoruz. Trabzonspor'un bu sene geçmiş dönemde olduğu gibi şampiyonluğu oynaması temennisiyle maça geldik. Trabzonspor'umuza başarılar diliyorum. Buraya gelen seyircinin herkese de teker teker teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Öncelikle sezon başladığı için çok heyecanlıyız. Trabzonspor'u çok özlemiştik. Günler gelmedi geçmedi. Trabzonspor'umuza kavuştuk Allah'a şükür. Bugün de galibiyet umuduyla evimize geldik. Trabzonspor'umuza geldik. Yeneceğiz inşallah.
Daha Fransa'dan geldik bu maçı izlemeye. Taraftarlara beraber bunların hepsi Fransa'dan geliyor ve inşallah bu maçı 2-1 alacağız.
2-1 alacağız.
2-1.
Neler hissediyorsunuz açılış maçına?
Açılış maçı için çocukları da getirdim benimle beraber. Onların ilk maçı bizim ufaklık, kızlar hepsi burada. İnşallah bu maçı alacağız ve güzel bir sonuç olacak bizim için.
Ama bir his var bende, çok rahat alacağımızdan dolayı içim rahattır yani. Trabzonspor bu sene inşallah ilk maç olur. İki maç, 3, 4, 5 derken böyle bir atmosfer yakalayıp Trabzon'un da bu eksiği vardır bu son birkaç senedir. İnşallah çok güzel maç olur. Maçı rahat bir şekilde alırız. Bundan sonrası da Allah alim diyelim ama inşallah Trabzonspor. Uşaklar bir Trabzonspor diye bir bağıralım.
Haydi.
1, 2, 3. Trabzon!
Abi çok mutluyum. Burada olmak çok güzel bu statta. Sırf buradaki maçları daha sık gelebilmek için buradaki liseyi kazandım. Buraya geldik. Çok mutluyum.
Nereden kazandın?
Trabzon Sosyal Bilimler Lisesi'ni kazandım. İstanbul'dan buraya geliyoruz. Daha sık maçlara gelebilmek için.
Skor tahminin var mı?
Skor tahminim 3-1 yeneriz inşallah.
Vallahi abi öncelikle iki takıma da başarılar dilerim. Dostluk kazansın, Trabzonspor'umuz kazansın. Siz yani burada olmak zevkli, yani buraya anlatılmaz bir şey var buranın abi. Atmosferi var buranın. İnşallah bu akşam bu maçı buradan alacağız. Skor da söyleyeyim, 2-0 diyorum. Atarsa Onuachu atar. Bir de patlarsa da Zubkov atar. Öyle düşünüyorum abi.
Balıkesir Gönen'den geldik bu maçı izlemek için. Gayet güzel. İnşallah sezonun ilk maçı güzel oyunla 3-1 alacağımızı tahmin ediyorum. Goller 2-10 açıyor, biz Zubkov. İnşallah. Başarılar. Bize her yer Trabzon.